Arkadaşlar selamlar. Şimdi bugünümüzün konusu bir şifre tutma programından bahsedeceğim. İsmi de KeePass. Nasıl kullanılır, ne işe yarar, nasıl indirilir, nasıl kurulur? Kısaca onu göstereceğim. Çok da uzun bir video olmayacak. Şimdi arkadaşlar KeePass yazıyorsunuz. Zaten KeePass'ın direkt kendi sitesinden indirebilirsiniz. Önceki videolarımda dediğim gibi arkadaşlar her zaman bir programı kendi sitesinden indirmeye özen gösterin. Ve ücretsiz bir program. Burada Downloads kısmına geliyorum. İşte en son versiyonu yüklüyorum. Şurada 2.54 şu kısım. Şöyle birazdan indirmeye başlayacak. Şöyle indiriyor. Şimdi evet diyorum. Şimdi indirdi arkadaşlar. Burada kurulumda Türkçe desteği yok. İngilizceyi seçiyorum ben. İşte klasik lisans sözleşmesi kabul ediyorum. Bu kısımda da arkadaşlar hepsi seçili olabilir. Next. Burada işte kısa yol gelsin mi diye soruyor şu kısımda. Burada da işte kendi bir database oluşturuyor. Ondan birazdan bahsedeceğim. Bunları tanısın mı diyor. Yani ikisi tikli kalabilir. Next ileri diyorum. Install diyorum. Yükleniyorum. Yüklüyor. Evet. Finish dediğim zaman çalıştırıyor. İşte otomatik güncellemeyi açayım mı diyor. Ben evet diyorum. Şimdi arkadaşlar arayüz böyle. Küçük bir program. Şimdi örnek veriyorum. Benim bir şifre depolama ihtiyacım var. Yani arkadaşlar biliyorsunuz şimdi günümüzde sosyal medyadan tutun bir sürü yere kadar, mail hesabınıza kadar hepsinin bir şifresi var. Ve bunu bir yere tutmak istiyorsunuz güvenli bir şekilde. Bunu kullanabilirsiniz. İlk olarak bu şifrelerin tutulacağı bir database oluşturmamız, yani veri tabanı oluşturmamız gerekiyor. Onu da şuradan File, New diyorsunuz arkadaşlar. Zaten size şöyle bir ekran geliyor. Tabii programın Türkçe versiyonu olmadığı için şimdi İngilizce olarak ben size çevireceğim. Burada ilk önce bir database oluşturmanız gerektiğini söylüyor. İşte backup alabilirsiniz vesaire gibisinde. OK diyorum. Şimdi database'i, yani şifrelerin oluşturacağı, tutacağı veri tabanının yerini soruyor bana. Ben mesela D diskinde bir klasör oluşturayım. Mesela ismini şifreler yazayım. Database'in ismi de arkadaşlar ne olsun?
Veri olsun. Şu kayıt türünü hiç ellemeyin. Kayıt türü kendi veri tabanı uzantısı olan KDBX ile oluşturuyor. Kaydet yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizden şimdi siz tabii bu şifreyi tutacaksınız ama bu şifreleri tutarken bunlara erişmeye çalışırken genel bir şifre soracak size. Bu şifreleri görebilmeniz için. Yani burada bir genel bir şifre oluşturmanızı istiyor. Şöyle ben bir tane oluşturuyorum. Tabii çok da güçlü bir parola olmadı. İşte burada bize şöyle söylüyor. Parolanız diyor çok güvenlik düzeyi düşük diyor. İşte içine noktalar, altırlar falan da koymak gerekiyor. Ama yine de kullanmak isterseniz evet yapabilirsiniz. Size tavsiyem tabii arkadaşlar güçlü bir parola oluşturmanız. Şimdi burada veri tabanının ismini soracak. Ne koyalım diyecek. Ben mesela şöyle şifreler ismi koyuyorum. Şimdi arkadaşlar burada birincisi oluşturduğunuz veri tabanı kısmı. Daha şu an gelmedi tabii. Bu kısmı da database'in ismi. Yani normalde şifre tutacak database, bir de bir undatabase var. Öyle söyleyeyim. Ben bunu şifreler diye koydum. OK diyorum. İşte arkadaşlar şimdi şöyle bir yazdır seçeneği geliyor. Bu yazdırda işte koyduğumuz şifreyi vesaire unutmamak için yazdırma seçeneği geliyor. Bunu ben yazdırmamayı tercih ediyorum. Şimdi böyle bir ekran geldi arkadaşlar. Yani veri isminde şöyle birkaç seçenek geldi arkadaşlar. İşte genel, işte Windows şifreleri, ağ şifreleri, internet şifreleri, mail şifreleri vesaire. İşte home bank şifreleri gibisinden. Burada zaten size arkadaşlar böyle iki tane bir örnek koymuş. Şifreleri nasıl tuttuğuna dair. Ben şimdi bunları siliyorum. Şimdi buradan kaydet yapıyorum arkadaşlar. Şimdi kayıt yaptığım zaman D'ye gidiyorum. Şurada şifrelerde oluşturmuştum. Bakın burada veri diye bir database oluşturdu. Yani şifreleri burada tutuyor arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Her şifre girdiğiniz zaman şifreyi şuradan kaydet yapmanız gerekiyor ki arkadaşlar bunun içine kaydetsin. Yoksa verileriniz kaybolabilir. Şimdi örnek veriyorum. Sağ tıklayıp Add Entry, yani yeni bir veri giriyorum. Title'ı yani başlığı ne olacak? Başlığı örnek veriyorum. Windows olsun. Windows makine. Şimdi arkadaşlar Windows'unuzun şifresi. Mesela username yani kullanıcı adı ne? İşte Zacar olsun. İşte password ne? Giriyorum. İşte altta bir daha şifremi girmemi istiyor tekrar.
Burada da arkadaşlar URL, yani örnek veriyorum, Windows'un şifresini tutuyorsunuz ama o Windows'a gitmeniz için işte belli bir siteye gitmeniz gerekiyor. Www nokta atıyorum deneme.com gibi buraya ekleyebilirsiniz. Notes kısmı da notlarınız. Yani dersiniz ki bu Windows işte evdeki bilgisayarımın bilgilerini içeriyor gibi gibi yazarsınız şöyle. Bu genelde böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şu Advanced, Properties, Autotype, History kısımlarına pek hakim değilim ben. Onun istiyorsanız detaylıca bakabilirsiniz. Bunu OK yaptınız. Bakın arkadaşlar, şu şekilde kaydetti. Şöyle şimdi bunu girdiniz. Şuradan kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Yoksa buradaki girdiğiniz veri kayboluyor. Örnek veriyorum. Şu bilginin ben şifre kısmına ihtiyacım var. Sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Copy password, yani şifreyi kopyala dediğiniz zaman şifreyi şu an kopyaladı. Direkt şöyle yapıştırabilirsiniz şöyle. Ve şurada arkadaşlar bir saniye var. 12 saniye boyunca şifreyi kopyalıyor. Bakın şimdi 12 saniye geçti. Mesela tekrar V yapıyorum. Gördüğünüz gibi şifreyi kopyalamıyor. Çünkü güvenlik önleminden sebep 12 saniye şifreyi tutuyor. Bunu işte Tools Options kısmına 12 saniye arttırabilirsiniz. İsterseniz bir dakika koyarsınız, isterseniz yarım dakika koyarsınız. Size kalmış. İşte sağ tıklayıp işte kullanıcı adını kopyalayın. Dersiniz şu. İşte şifreyi kopyalayın. URL'yi açın. İşte başka datayı kopyalayın. Şurada mesela URL kısmını kopyalayın. İşte notes kısmını kopyalayın. Mesela copy notes. Gibi gibi arkadaşlar. Bunu böyle kullanabilirsiniz. Güzel bir program. Benim de kullandığım bir program. Tavsiye ederim. En azından bütün şifreleriniz bir yerde olmuş olur ve bu şekilde kısaca anlatayım size. Böyle araştırıp bakabilirsiniz. Yani şu find'da ne var, entry'de ne var. Bayağı bir özellikleri mevcut arkadaşlar. Ama kısaca böyle şifre tutabilirsiniz. İşinize yarar umarım. Umarım videoya yardımcı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.